Ülkü Hanım, arkadaşımın kızı liseye geçiş sınavlarına başladığı sırada kızının stresten burun kanadığını ve yedi ay regil olmadığını söyledi. Ha, arkadaşının kız arkadaşının kızı sınavlara, liseye geçiş sınavlarına hazırlanıyormuş. yedi ay regil olmamış ve de burun kanaması başlamış. Ormus Gold üzerlik sarı kantron kullandı. Regil görmeye başladı. Burun kanamaları kesildi diyor. Muazzam iş. Ormus Gold üzerlik sarı kantron. Ormus Gold üzerlik sarı kantron. Evet. Kullanmış, adet göremeyen adet görmeye başlamış. Evet.